Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aycan. Bugün sizinle evde tek kalmış, takımı bozulmuş ve bulaşık makinesinde çizilmiş bardakları gelin değerlendirelim. Bakalım sonuç nasıl olacak? Evet arkadaşlar, kahve yanı bardaklarımdan 4 tane, 2 tane de çay bardağı altı var. Ve ben bunlarla şamdan yapmayı düşünüyorum. Tabii ki daha önceden bir denedim nasıl yapabilirim diye. Bunu alta koydum ilk önce. Şu şekilde bir denedim. Fakat sonra çok beğenmedim bunu. Daha sonra şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Bunu bu şekilde koyup, bunu da bu şekilde koyup ve buraya da mum koymayı düşündüm. Yani siz farklı tabii ki siz daha farklı modeller ve şekiller deneyebilirsiniz. Benim kahve yanı bardağı olduğu için böyle oldu. İsterseniz su bardaklarıyla ya da başka bir bardaklarla da yapabilirsiniz bu işlevi. Hadi gelin şimdi yapıştırma işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, yapıştırma işlemine geçiyoruz. Şöyle bir yapıştırıcı vardı benim evde. Fakat kurumuş. O yüzden ben de silikonla yapıştırmak istiyorum. Siz cam yapıştırıcılardan alıp deneyebilirsiniz. Çünkü ikisi de oluyor. Bakalım silikonla tutacak mı? İlk önce bir deneyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi boyama işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sonuç mükemmel oldu. Çok güzel. 2 tane şamdanım oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkürler.